Herkese merhaba. Ee, Ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden Batuhan Çelebi. Ee, Bilgisayar Mühendisliği bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün e, K N N algoritmasını e, ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. K N N algoritmasını. Şimdi K N N algoritması nedir? E, K nearest neighbor kelimesinden gelir. En yakın komşu e, anlamına geliyor İngilizce'de. Sunumun içeriği şu şekilde. E, nedir, nasıl çalışır e, ve uygulama örneği ve sonuç şeklinde. En yakın komşu algoritması nedir? E, K en yakın komşu algoritması hem sınıflandırma hem de regresyon problemlerini çözmek için kullanılan basit ve uygulaması kolay bir denetimli öğrenme algoritmasıdır. Denetimli öğrenme demek e, elimizde e, sonucunu bildiğimiz ve, e, verilere denetimli öğrenme yapabiliriz biz. Yani sonucunu bilmediğimiz, yalnızca öğretme yapabildiğimiz ve kontrolünü sağlayamadığımız öğrenme çeşitlerini biz denetimsiz öğrenme diyoruz. Bu bir denetimli öğrenme algoritması. Peki bu algoritma nasıl çalışır? Bu algoritma kapsamında tahminde bulunmak istediğimiz gözlem birimine en yakın k adet farklı gözlem birimi tespit edilir ve bu k adet gözlem biriminin bağımlı değişkenleri üzerinden ilgili gözlem için tahminde bulunulur. Konuyu regresyon ve sınıflandırma problemleri kapsamında birer örnekle detaylandıralım demişiz. Ee, şöyle ki kendine en yakın k adet noktayı tespit ediyoruz ve e, o noktaların çıktısı neyse e, çoğunluk olarak bunun da çıktısının ne olduğunu varsayıyoruz. Aradığımız noktanın. K N N nasıl çalışır? Ee, uzaklık hesaplamaları diye girmişiz. Noktalar arası uzaklığı bulmanın birden fazla metodu vardır. Öklid, Manhattan ve Minkowski, Jaccard vesaire e, uzuyor da uzuyor bu. Öklid uzaklığı iki boyutlu uzayda Pisagor'un hesaplanması diyebiliriz. Ee, üst kısımda demişiz ama aslında e, bu sağda gözüküyor. Yer alan tabloya bakacak olursak D noktasının uzaklığı alt kısımda belirttiğimiz formülle hesaplanabilir diyor. Şurada şu e, D'nin uzaklığını e, A ve B'ye bakarak hesaplamışız. Öklid uzaklığı hesaplamasında kullanılan matematiksel işlemler A ve B'nin X ve Y değerleri için demişiz. Ee, şöyle ki mesela biz e, bir C noktasını ya da şöyle söyleyeyim direkt A ile B'nin farkını alacağız diyelim. A'nın x'inden B'nin x'ini çıkartıyoruz ve bunu bir parantez içerisinde karesini alıyoruz. Daha sonra e, A'nın Y değerinden B'nin Y değerini çıkartıyoruz. Gene karesini alıyoruz. E, ve bu ikisini toplayıp karekökünü alıyoruz. E, bütün olay bu kadar.
Diğer bir uzunluk hesaplama yöntemimiz ise Manhattan olarak isimlendirilir demişiz. Bu uzaklık ise noktalar arasında mutlak uzaklıkların toplamı alınır e, demişiz. Biz bu yazımızda Öklid uzunluk hesaplama yöntemini kullanacağız. Yani Manhattan'ı yalnızca örnek olarak koydum. Daha birçok zaten e, metot var. K N N nasıl çalışır demişiz. Regresyon ile örneği biliyorsunuz hem regresyon hem de sınıflandırmada çalışıyor demiştik az önce. Bağımlı ve bağımsız değişkenin bir arada olduğu aşağıdaki örnek veri setinde y bağımlı değişkeni sayısal bir değişkendir. Dolayısıyla bir regresyon problemiyle karşı karşıyayız. Yani y'nin değeri yüz on, yüz otuz, yüz altmış, yüz elli, yani burada bir e, sayısal bir değişkenden söz ediyoruz. E, bu nedenle regresyon demişiz buna. Herhangi bir x bir ve x iki değerine sahip gözlem birimi için y bağımlı değişken tahmini yapılmak istendiğinde Öklid ya da benzeri bir uzaklık hesabı ile en yakın k adet gözlem birimi hesaplanarak bu gözlem birimlerinin bağımlı değişkenlerinin ortalaması alınır demişiz. Burada e, siyah nokta bizim aradığımız noktaysa en yakın beş nokta e, şu daire içerisinde alınan noktalardır. E, bunların da hesaplanması Öklid, Manhattan ve Minkowski ile yapılabilir demişiz. E, sınıflandırma içinde e, nasıl çalıştığına bakalım. Bağımlı ve bağımsız Bağımlı ve bağımlı değişkenin bir arada olduğu aşağıdaki örnek veri setinde y bağımlı değişkeni sayısal görünmesine karşın binary encode edilmiş bir değişkendir. Yani e, şöyle ki mesela elimizde bir e, iki adet değer var diyelim. Biz bunu sıfır ve bire indirgiyoruz binary encode'la. E, aslında bunu e, üç dört farklı değişken varsa da gene sınıflandırmayla sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde devam ettirebiliriz. E, bu bir problem değil yani. Bizim de yapacağımız kod örneğinde öyle yapacağız zaten. Sınıflandırma yapacağız. Dolayısıyla bir sınıflandırma problemiyle karşı karşıyayız demişiz. Evet. Regresyon probleminde, problemindeki benzer şekilde e, herhangi bir x bir ve x iki değerine sahip gözlem için y bağımlı değişken tahmini yapılmak istendiğinde önce uzaklık hesabı yapılarak en yakın k gözlem birimi belirlenir demişiz. Ardından regresyon probleminden farklı olarak en yakın k adet gözlemin y değerlerinin en sık gözlenen frekansı tahmin edilen sınıf olarak belirlenir demişiz. Diğerinde regresyonda ortalamasını alıyorduk. Bunda e, çoğunluğuna bakıyoruz. Mesela e, şu çıkan üç sarı noktanın değeri bir, e, kırmızı noktaların değeri sıfır ise e, bize verdiği siyahın çıktı e, bir olacak. Yani siyahın verdiği çıktı bir olacak.
Uygulama örneği bir demişiz. E, sınıflandırmadan vermişiz örneği. Mesela demişiz ki k eşittir dört verilsin. X bir eşittir sekiz ve x iki eşittir dört olacakmış. E, yani bu x biri sekiz ve x ikisi dört olan bir nokta daha eklenecek deniyor. E, K değeri de dört. E, bunu nasıl ararız? Öncelikle e, aradığımız noktanın e, diğer noktalarla olan uzaklığını Öklid uzaklığıyla hesaplayabiliriz. E, bu da bir metot, yani Manhattan'da vardı, söylemiştik. Şimdi e, birinci satır için sekizden ikiyi çıkartmışız. Yani x birlerin farkını alıp karesini almışız. Daha sonra x ikilerin farkını alıp karesini almışız ve bu iki değeri e, toplayıp karekökünü almışız. <clears throat> Özür diliyorum ve e, çıkan sonuç altı olmuş. İkinci satır için e, gene aradığımız nokta ile e, ikinci satırı kıyaslamışız. sekizden üçü çıkartmışız, karesini almışız. dörtten altıyı çıkartmışız, karesini almışız. Ve o ikisini toplayıp karekökünü almışız. Yani şöyle yapıyor. sekizden iki çıkardım altı. altı kere altı otuz altı. Artı sıfırın karesi sıfırdı mesela birinci satır için. otuz altının da karekökü altıdır. Bu şekilde bakıyoruz. Ya doğal olarak bizim aradığımız noktaya olan uzaklığı altı. İkinci satırda beş otuz dokuz, üçte beş, dörtte yedi yirmi bir diye gidiyor. Ee, biz en en yakın uzaklıklara bakacağız. Ee, devamında bu dört noktanın y değerlerini belirlemiş oluyoruz. En fazla tekrar eden değer aradığımız noktanın sınıfı olacakmış. Ee, şöyle ki en fazla e, önce en yakın olanlara bakalım. x biri altı olan e, altıncı satırdaki, e, sekizinci satırdaki, e, dokuzuncu satırdaki ve onuncu satırdaki değerler bizim e, en yakın değerlerimiz oluyormuş. Tekrar şuradan kontrol edelim. Evet öyle. iki seksen üç, dört yirmi dört, iki yirmi dört ve sanırım beş. Ee, tekrardan bakıyorum. Evet. Yok, iki yirmi dört, üç on altı, dört yirmi dört, iki seksen üç diye burada yazmışız. Ee, bir an aklım gitti. Dolayısıyla aradığımız noktanın y değeri kötü olarak kabul edilir demişiz. Ee, çünkü aradığımız e, uzaklıklara baktığımız zaman üç tane kötü bir tane iyi y değerinde karşı karşıyayız. Ve doğal olarak bizim noktamızda kötü olarak e, ele alıyoruz. Bakalım. E, bir de uygulama örneğinde kod olarak uygulama vermişiz. Burada Python'da e, Pandas ve Pandas kütüphanesini ve e, Jupyter Notebook'u kullanmışız. E, K N N'le yapıyoruz tabii ki. Şimdi burada bir e, dosyamız varmış ama ben bunu kodda göstersem sanırım çok daha iyi olur.
E, şöyle ki. Burada öncelikle import pandas as P D diyerek e, pandas kütüphanesini P D olarak e, içeriye importlamış oluyoruz. Sklearn kütüphanesinin altında Neighbors'tan e, K-Neighbors Classifier'ı alıyoruz. Yani e, K N N'i alıyoruz. Gene from sklearn Model Selection'dan Train Test Split'i alıyoruz ki e, denetimli öğrenme yapabilelim. From sklearn Metrics'ten de bu yalnızca daha güzel gözükmesi için çıktının Confusion Matrix'i alıyoruz ve bunu bir çalıştırıyoruz. <clears throat> Daha sonra e, dosyamızı şuradan e, şuradan ben e, copy path yaparak e, data eşittir e, Pandas'ın P D'si dot read alt e, C S V parantezinde parametre olarak bu dosyamızı vermişim. E, datayı bir de göstermek için ben ekstradan data yazmışım. Bunu yazmaya gerek yok. Çalışıyorum diye görmek için yapmışım. Daha sonra aşağıda e, factorize etmişim. Yani burada bir sınıflandırma yapmışım. E, yani şöyle ki elimizdeki tablo aslında şöyle C S V dosyası. Yani C S V dosyası demek virgüllerle ayrılmış, ayrışmış, ayrılmış e, normal text dosyası demek. Burada şimdi Iris setosa, e, Iris versicolor ve Iris virginica diye üç adet çiçeğimiz var. E, bunları sıfır, bir ve iki olarak biz e, sınıflandıracağız. E, şunları değer olarak alacağız. E, tabii ki şu başlıkları almadan şunları değer olarak alacağız. dört nokta sekiz, üç nokta dört, bir nokta altı, sıfır nokta iki gibi. Daha sonra bu değerlerle e, biz mesela şuradan shuffle yaparak aralarından mesela e, şöyle otuz tanesini eğitmeyeceğiz, ayıracağız. Ve e, gerçekten o otuz taneyi bulabiliyor mu buna bakacağız. Şimdi sınıflandırma yaptık. Data class e, sıfır dediğimiz zaman buradaki sıfır e, şöyle demek. Bir göstertelim yöntemimizi. Şöyle sıfır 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 bir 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 iki iki diye ayırdı demek. Bunu bir sınıflandırdı demek. Bunu bir olarak verseydim yalnızca bana e, değerlerin neler olduğunu yazacaktı. Şöyle ki Iris setosa, Iris ver, versicolor, Iris virginica diye. Şimdi ben e, bu şekilde tekrar geri alıyorum. Burada e, y'yi e, yani sonucu, çıktı değerini ben e, <clears throat> sıfırını şöyle sınıflandır, sınıflandırıyorum ve bunu bir y'ye atıyorum factorize'da Pandas'ın altındaki bir e, fonksiyonla. Daha sonra e, x eşittir data'nın diyorum. Data ki bizim aldığımız iris nokta T X T dosyasıdır. E, onun T U, T G, C U ve C G e, sütunlarının values yani değerlerini alarak x'e atıyorum. Yani ben bu değerlerle e, y'yi bulmaya çalışacağım diyorum. Y'yi gene burada ihtiyacımız yok. Kirlilik yapmasın.
Daha sonra burada train test split x virgül y ile ben e, ayırmışım bunları. Şöyle ki e, x'i eğiteceğim e, ve y'nin, yani şöyle ki x benim eğer ki e, testimse, daha doğrusu e, öğreneceğim veri ise y ile ben bunu e, test edeceğim. E, mevzu tamamen bundan ibaret. Şöyle çalıştırıyorum bunu da. Şurada şu an çıkardığı şeyler default olarak e, yanlış bilmiyorsam yüzde yetmiş beşe yirmi beş olması lazım. Yani şöyle ki x'i yüzde yetmiş beşini ayırıyor ve bunu bir x bir olarak atıyor. Yani daha doğrusu daha atamadı ama. Daha sonra e, x'in yüzde yirmi beşini alıyor. Gene bunu e, test olarak koyuyor. Yani test olarak biz bunları hiç denemeyeceğiz. E, yalnızca e, test olarak kullanacağız ve çıktılarına bakacağız. Y'nin de gene yüzde yetmiş beş değil de seksen olabilir. Ee, söylediğim gibi az önce yanlış söylemiş olabilirim yetmiş beş diye. Bu yüzde seksenini ben eğitim olarak kullanacağım. yüzde yirmisini de e, test olarak kullanacağım. Yani şunları e, eğiteceğim şunlarla birlikte. Daha sonra e, şunlarla beraber test edeceğim. Yani ben bu değerleri vereceğim ve bu değerleri vermesini bekleyeceğim benden. Ne kadar doğru bilirse o kadar başarılı öğrenmiş demektir. Ee, şöyle ki şunu bir gözükmesini bir kapatalım. Train test split'te biz bunu yaptık. Daha sonra e, K N N eşittir K-Neighbors Classifier diyerek e, bunu bir değişkene atıyoruz. K N N eşittir K-Neighbors Classifier, yani K N yakın e, algoritmasını biz K N N diye bir değişkene atıyoruz burada. E, burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü şurada şöyle diyor, train x ve train y daha verilmedi diyor. Şöyle yapalım. Biz şuradaki çıktığımıza tekrar bakalım sizinle beraber. Bakın burada yüzde sekseni yüzde yirmisi söz konusu. Y değerinin gene yüzde sekseni yüzde yirmisi söz konusu. Öyleyse ben sırayla bunlara değer verebilirim. Şöyle yapabilirim. Train x virgül train y virgül pardon e, test x virgül train y virgül test y dersem çalışmasını beklerim buradan. Tekrar bir deneyelim. Şu anda dört farklı çıktıyı biz vermiş olduk. Train x ve train y'ye K-Neighbors Classifier'ın fit e, metoduna parametre olarak veriyoruz. E, bu Pandas'ın güzelliklerinden, Python'ın güzelliklerinden bir şey. S K Learn'ın altında Neighbors komşular e, kütüphanesinden çekiyoruz biz bunu. Şu anda e, fit etti. Yani bunları e, Birbirlerine, yani şu train, şu da train, ya bunlar şu yüzde sekseni eğitim amaçlı kullandı şu anda. Ve ben şu anda tahmin ettireceğim buna. Ee, şöyle ki predict y eşittir K N N dot predict parantezinde test x demişiz. Şimdi biz buraya tekrar geldiğimiz zaman tekrar bir bakalım. Ee, bunu ben nasıl göstertebilirim? Ya da az önceki şekilden anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar burada train x, e, ya test x burada yüzde yirmilik bir kısımdı. Yani atıyorum ki şunun yüzde yirmisi, şu iris setosaları almayın da şu yüzde yirmiyi ben şu yüzde yirmi ile beraber alıyorum. Şu yüzde yirmiyi tahmin ettiriyorum ve diyorum ki bakalım bu, bu değerler mi çıkıyor? Yani benim test değerlerim iris setosa ama mesela bana e, predict'te tahmin olarak iris versicolor da verebilir mesela. <clears throat> Şu anda bu predict y bizim tahmin değerlerimiz olacak. Dolayısıyla ben bu predict y'yi eğer ki <clears throat> test y ile bir döngü içerisinde karşılaştırırsam bana çıktı verecek. Çıktı olarak doğru sayıyı ve yanlış sayıyı verebilir. Burada ufacık bir e, basit bir algoritma kullanıyoruz. Doğru sayısı yan, sıfır, yanlış sayısı sıfır diye başlamışız. E, for i virgül j in zip, yani şu paket halinde test y ve predict y'yi dön demişiz. E, i test y, j'yi de e, predict y olarak alırsak demişiz. Eğer ki i j'ye eşitse doğru sayısı artı eşittir bir, yani doğru sayısına bir ekle demişiz. Değilse de yanlış sayısını bir arttır. Daha sonra doğru sayısını biz doğru ve yanlış sayısının toplamına böldüğümüz zaman bize e, total bir oran verecek. Evet. Yanlış sayısı bir, doğru sayısı da otuz yedi. Ee, başarı oranı yüzde doksan yedi virgül otuz altı diyebiliriz. Şurada tabii biz bir de çarpı yüz dersek e, bu da olur. Şöyle tekrar deneyelim. Evet. Şöyle hatta ben e, daha güzel gözükmesi açısından şöyle de yapabilirim sanırım burada. Evet. Şimdi e, bunu bir de matris olarak gösterdiğimiz zaman e, şöyle ki on beş tane doğru bilmiş e, ve sıfır tane yan tarafla karşı, karıştırmış demek bu. Yani şöyle ki ilk değerimiz neydi bizim? Tekrar bakalım buradan. Iris setosa. on beş tane iris setosa e, değer vermişiz biz buna ve on beş tane iris setosa sormuşuz, on beşini de bilmiş. on iki tane biz e, pardon on üç tane biz versicolor vermişiz ve bunun on iki tanesini doğru bilmiş. Yalnız bir tanesini iris virginica ile karıştırmış. Gene iris virginica'larında on tane sormuşuz ve onunu da bilmiş. Hiçbiriyle karıştırmamış demek bu. Ee, şöyle yapalım tekrardan.
Ee, tekrar buraya bir göz geçirdiğimiz zaman zaten az önce anlattığım şeyler. Yalnız burası ufacık eksik kalmış. Ben az önce kodda onu zaten gösterip düzelttim. Ee, şurada e, gene sonuç çıktıları. Sonuç olarak makine öğrenmesinde klasik bir algoritma olan K N N algoritmasını işlemiş olduk. Hem regresyonda hem de sınıflandırmada kullanıldığını öğrendik. Hem kod yazarak hem de basit matematik işlemleriyle e, örnekler çözdük. Yani Öklid uzaklığı tekniğini kullandık. Arkadaşlar e, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Buraya kaynaklarımı bıraktım. E, ilginiz için teşekkürler.